Sevgili seyirciler, Divriği Belediye Başkanı Hakan Gök, Sivas basınını hafta sonu Divriği ilçesinde ağırladı. İlçenin tanıtımında önemli görevler üstlenen ve Sivas'ta görev yapan yerel ve ulusal basının temsilcilerini ilçeye davet eden Gök, Divriği ilçesinin tüm güzelliklerini bir kez daha gözler önüne serdi. Son zamanlarda attığı büyük adımlarla turizm merkezi olmaya aday bir ilçe Divriği. Anadolu'nun Elhamrası olarak nitelendirilen, UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine girmeyi başaran, yeryüzünde eşi benzeri olmayan, taşların hamur gibi yoğrulmasıyla üç boyutlu taş işlemeciliğinin zirve yaptığı ve günümüz sanatçılarına parmak ısırtan mimarisiyle Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası.
لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Konakları, tarihi kalesi, yöresel yemekleri ve doğal zenginlikleriyle göz dolduran bu muhteşem ilçe kendini ziyarete gelenleri bağrına basıyor. Hiç şüphesiz bir yörenin tanıtılmasında basının rolü büyük. Sivas'ta görev yapan yerel ve ulusal basının temsilcilerinin de Divriği ilçesinin tanıtımına katkı sağlaması, ilçenin belediye başkanı olan Hakan Gök'ün de dikkatini çekmiş olacak ki, hafta sonu Sivas basınını Divriği'ye davet ederek onları ilçenin tüm güzellikleriyle buluşturdu. Sivas'tan Divriği'ye giden basın mensuplarına ilçeyi gezdiren Divriği Belediye Başkanı Hakan Gök, Divriği'nin tanıtımında Sivas basınının önemli bir görevi yerine getirdiğini söyleyerek kendilerine teşekkür etmek amacıyla böyle bir organizasyon yaptıklarını ifade etti.
Güzel bir Kasım gününde sizleri Divriği'ye davet ettik. Çünkü gerçekten Sivas'ın en güzel ilçelerinden bir tanesi Divriği. Niçin davet ettik? Sivas basınımızın, ilçemizin tanıtımı açısından hem Sivas genel olsun, hem ulusal basınımız olsun, hem de Avrupa'ya yaptığınız yayınlar sayesinde biz turizmde çok yol aldık. Hem sizlere bir teşekkür ziyaret için, sizler olan borcumuzu ödemek için, sizlerin yaptığı emeklerin karşılığını bir nebzede ödemek için diyelim, sırtımızdaki yükü hafifletmek için sizleri davet ettik. Hoş geldiniz. Gerçekten Divriği'nin tanıtımında emeğiniz çok fazla.
İç turizmi canlandırmak için Sivaslılara da önemli görevler düştüğünü dile getiren Başkan Gök, Sivaslılara da seslenerek hafta sonu ben nereye gideceğim diye düşündüğünüzde biz diyoruz ki işte sizin adresiniz Divriği diye konuştu.
Efendim, Sivas'taki 300 bin insanımız, 314 bin sanırım tabeladaki nüfusumuz hafta sonu sıkıldığında ya ben nereye gideyim dediğinde biz diyoruz ki işte sizin adresiniz Divriği. Gelmeniz gereken yer, stres atmanız gereken yer, çoluğunuzla çocuğunuzla piknik yapacağınız, tarihi dokunun içerisinde yolculuk edeceğiniz yer Divriği. Şimdi insanlar özellikle Anadolu'da ya bu hafta sonu nereye gidelim, bugünümüzü nasıl geçirelim, hep evde oturmak zorunda mıyız diye düşündüklerinde ya Nevşehir'e gidiyorlar, yaz olursa Antalya veya daha uzak, parası daha çok olanlar Avrupa ve diğer Muğla tarafındaki, İzmir tarafındaki tatil yerlerini seçiyorlar. Ama efendim şunu hiç kimsenin unutmaması lazım. Türk milletinin kökleri Divriği'de. 1225-1220'li yıllarda temel atılıp 1245 yılında biten Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası'nı mutlaka tüm insanların görmesi gerekir. Zaten sloganımız da oydu. Görmeden ölmeyin. Lütfen ziyaret edin diyoruz. Niçin? Çünkü 800 yıllık bir eserimiz var. Biz Anadolu'da göçebe hayatı yaşamamışız. Biz Anadolu'nun sahibiyiz diyoruz. Mührümüz var diyoruz. İnsanlar köklerine inmeli, köklerini görmeliler. Bunun yanında lezzetli Divriği yemeklerini, özellikle bal ve kaymağımızı tatmalarını, konaklarımızın içerisinde çay içmelerini, kanyonumuzda ve karşıdaki Keston kalemizle, Divriği kalemizde bir stres atmalarını, bir yürüyüş yapmalarını istiyoruz. Sivas'ta sıkıldıysanız, Anadolu'da, Malatya'da sıkıldıysanız, nefes alacağınız bir ortam olarak biz size Divriği alternatif olarak sunuyoruz.
Divriği'de keyifli bir hafta sonu geçiren basın mensupları da geziden memnun bir şekilde akşam saatlerinde tekrar Sivas'a döndü. Sivas Belediyesi'nin prestij projelerinden